Esselamu Aleyküm. Geçen yüz yıl içerisinde iki büyük şahsiyete saldırılmasına asla tahammül edemem, asla hazmedilmesi mümkün değildir. Bunlardan birisi siyaset aleminin de diyebilirsiniz, saltanat aleminin de diyebilirsiniz, Osmanlı'nın son temsilcisi olarak da diyebilirsiniz, merhum Sultan Abdülhamid Han Hazretleri, Veli Sultan. Evet, bir yandan gönüller sultanı, bir yandan Veli Sultan, bir yandan saltanat aleminin sultanı, diğer taraftan ise hakikaten iman kalesinin yıkılmış olan burçlarında imanı sonuna kadar müdafaa eden gönüller sultanı, maneviyat aleminin, velayet aleminin sultanı olan Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri. Geçmiş yüzyılın bu iki büyük şahsiyeti, bu iki dev şahsiyeti, biri Osmanlı'nın öyle ifade edeyim yıkılışına sahne olurken, Bediüzzaman da bir taraftan birçok şeye sahne olmuş ama bununla beraber de yeni bir oluşumun başlangıcını, yani teşbih hata olmasın, Abdülhamid Han Hazretleri altı yüz küsur yıllık Osmanlı'nın yıkılışına şahit olurken, o sahnede bulunurken Bediüzzaman Hazretleri yeni bir doğuşun, yeni bir oluşun başlangıcında bulunmaktadır. Biri Osmanlı'yı o son anda yıkılmaktan koruyaraktan otuz üç yıl boyunca ayakta tutmuş bir şahsiyettir. Yani hakikaten Abdülhamid'in mübalağa değil, belki onun yerinde başkası olmuş olsaydı, belki o derece uzun süre ayakta kalması mümkün olmayacaktı. Yani geçmiş asırlardaki hangi zamanda olursa olsun daha büyük harikalar doğurabilecek bir şahsiyetti. Abdülhamid Han Hazretleri hem velayet ciheti olan hem de saltanat ciheti olan bir şahsiyet. Onunla ilgili ben çokça yazılar yazdım. Tespitler nokta com adlı sitemde Abdülhamid Han Hazretleri diye bazı yazılar yazdım. Onlar hakkında bazı şahit olduğum olayları. Ondan sonra Edip ve Yazarlarımız bölümünde ikinci. Abdülhamid Han Hazretleri ile ayrı bir bölüm onunla ele aldım. Uzunca onunla da yazdım. Burada anlatmak istediğim, yani Abdülhamid Han Hazretleri ile ilgili aslında çok şey söylenebilir. Yani onun hakkında kendi zamanında pişman olmuş olan insanların sonradan yapmış oldukları bu durumundan dolayı pişman olup, nitekim Rıza Tevfik Bölükbaşı'nın da Sultan Abdülhamid'in Abdülhamid'in ruhaniyetinden istimdat, neredesin şefketli Sultan Abdülhamid Han, feryadım varır mı bargahına diye adeta, adeta onun ruhaniyatından özür dilemesi gibi. Ama maalesef o cehalet, onu yıkalım da yerine kim gelirse gelsin önemli değil, kimin gelmesi de önemli değil derecesindeki bir cehalet maalesef onları bu hale, bu hazin hale düşürmüş olmaktadırlar.
Evet, Bismarck'ın, Almanya'nın hemen hemen ikinci adamı durumunda olan Bismarck'ın dediği hakikaten bir harika. Tarihten Kesitler bölümünde yazmış olduğum yazımda Bismarck şöyle diyor. Dünyada yüz gram akıl varsa bunun doksan gramı Abdülhamid Han'da, beş gramı bende, kalan beş gramı da diğer dünya siyasilerindedir demektedir. Yani hakikaten Osmanlı'yı o son döneminde hariçten ve dahilden, dıştan ve içten onca saldırılara karşı mukavemet edip koruyan hakikaten önemli bir şahsiyet. Dehasıyla, zekasıyla, basiretiyle, maneviyatıyla yıkan bir şahsiyet. Yetişin üçüncü Abdülhamid'i deviriyorlar diye, deviriyorlar diye bir yazı yazmıştım. Hakikaten yüz yıl önce oynanan oyunları nasıldır, ne şekildedir diye bilebilmek için şu içerisinde bulunduğumuz zamana bakarsak hakikaten aynı oyunun, aynı planın o zamanki İttihat ve Terakki'nin mason komitelerinin bugünkü temsilcilerinin aynı oyunu oynadıklarını devam etmekteyiz. Erdoğan'ı da adeta ikinci Abdülhamid'in yerine koyarak üçüncü bir Abdülhamid olaraktan onu devirmek için şahsına hücum ederekten her türlü entrikaların yapıldığını elbette ki çok rahatlıkla görebiliriz. Onunla ilgili bir yazı kaleme almıştım. Abdülhamid Han Hazretleri hakikaten veli bir şahsiyet. Bazı noktaları şey yapıp onunla ilgili önemli hatıraları, şahit olduğum hatıraları sizlere arz edeceğim. Mesela Abdülhamid Han Hazretleri ile Bediüzzaman Hazretleri arasında kesinlikle bir ihtilaf durumu yoktur. Bunu ifade edeceğim şöyle ki, bugün mesela diyelim ki Erdoğan hakkında ben onlarca sitayişkârane yazı yazdım. Aynı şekilde çok rahatlıkla söyleyebilirim ki Menderes'ten bu yana Menderes, Özal ve Erdoğan, eğer üstünlük cihetiyle tersine çevirirseniz Erdoğan, Özal ve Menderes olarak ifade edebilirsiniz. Ama elbette onlar peygamber değil, layüsel değil, hataları da elbette ki vardır. Bu manada diyelim ki biz bir ilim adamı olaraktan, bir eğitimci olaraktan bazı noktalarını tenkit etmiş olmamızda bir sakınca yok ki. Bediüzzaman Hazretleri de kendi döneminin sorumlu olan bir şahsiyeti olaraktan Abdülhamid Han Hazretlerine bazı uyarılarda bulunmuştur. Bu konuda Ahmet Akgündüz Beyefendi ilim adamı olaraktan kesinlikle aralarında bir ihtilaf durumunun olmadığını, ki bu konuda birçok beyanlar var, birçok ifadeler, izahlar var. Yani tartışılması aslında gereksiz ve lüzumsuz bir konu. Ki bu konuda Bediüzzaman Said Nursi Hazretlerinin merhum talebelerinden Sun, Mustafa Sungur'un şöyle bir hatırası var. Diyor ki, Sultan Üstad'ın Sultan Abdülhamid Hamid'i veli olarak nitelendirdiğini belirterek şöyle dediğini aktarmıştır. Bediüzzaman'ın talebelerinden Mustafa Sungur merhum ağabey. Sultan Abdülhamid velidir. Ben onu hususi dualarımın içine almışım. Bunu Bediüzzaman söylüyor. Her sabah Ya Rabbi sen Sultan Abdülhamid Han ve Sultan Vahidüddin ve Hanedan-ı Osmaniye'den razı ol diye dualarımda yad ederim. Bundan daha açık bir beyan mı olur? Bediüzzaman her sabah ona dua ediyor. Ama bir zamanının bir sorumlusu olaraktan elbette ki onu uyarması gayet normal bir haldir.
Ben de bununla ilgili olaraktan bu millet yüz yıldır bir ah çekiyor. Burada Abdülhamid Han Hazretlerinin sürülmesi, o vahşice hakikaten bütün akrabalarının, yakınlarının, o yüz elli beş, yüz elli beş kişilik hanedan hizmetçileriyle beraber üç yüz kişinin sürülmesiyle ilgili. Bu millet eğer yüz yıl ah çekiyor ise onlara çektirmiş olduklarının ahı olaraktan çok rahatlıkla söyleyebiliriz. Onun ile ilgili yazmış olduğum makalemde, yani bu milletin çektiği ahın aslında Osmanlı Sultanı'nın sultanına ve ailelerine, çevresine çektirmiş oldukları ahların bir karşılığıdır. Ben yine Abdülhamid Han Hazretleri ile ilgili olaraktan ki Osmanlı hakkında şey yapmış olduğum bir konuşmamda Adıyaman'daki ulusal bir Asu T V'de Osmanlı dönemini genişçe anlatmıştım. Onunla beraber o zatların kendi zamanındaki o yapmış oldukları hizmet, üstünlük, değer, kıymet neticesinde görmekteyiz ki hakikaten Abdülhamid Han Hazretleri veli bir sultan. Abdülhamid Han Hazretleri'nin veli sultan olduğum, olduğunu yine televizyonda onu anlatmıştım. Daha önceden onunla ilgili şahit olduğum bazı hatıraları anlatmıştım. Tazelemek amacıyla onlardan üç tanesini sizlere arz etmeye çalışayım. Onlardan birincisi şu ki merhum Bediüzzaman Hazretlerinin talebelerinden olan, ben de Adıyamanlı olmam hasebiyle Adıyamanlı mah- merhum Mahmut Allahverdi abiden bir iki sefer dinlemiş olduğum bir hatıra. Bizzat kendisinden ben dinledim. Hatta bunu Adıyaman Ulusal T V, Asu T V'de anlatırken, burada aynı şekilde anlatırken oğlu Feyzi Allahverdi'ye de bağlandım. Onunla beraber telefonda konuşaraktan babasının bu hatırasını orada dil, dil, dile getirdim. Buradaki bu yazıda da notta da bir derece o mahiyeti, onu, o durumu anlatıyor. Ben de o yaşanmış olan hadiseyi size arz etmeye çalışayım. Şimdi merhum kendisi anlatıyor. Mahmut Allahverdi abi kendisi anlatıyor. Diyor ki ben o gençlik dönemlerinde gerekse diyor okulda öğrenmiş olduğumuz ki bu zamana kadar haşa Kızıl Sultan diye ifade edilmesi, Abdülhamid Han aleyhinde konuşulmasından dolayı ben de onun hakkında konuşuyordum. Kendisi merhum Mahmut Allahverdi abi terzilikle uğraşırdı. O konuda elbise, takım elbise dikerdi. O zaman Adıyaman'ın en önemli şeylerinden birisi de terzilikti. Bir gün diyor dükkanıma yaşlı, nurani simalı, iri yarı vücutlu birisi geldi. Ben diyor tabii ya merhum çok konuşkan birisiydi. Yani bir çocuğu da görse ona anlatmak, tebliğ etmek, söylemek için gayet istekli ve hararetliydi. yedi yaşından yetmiş yaşına kadar daha çok gençlerle uğraşırdı, onlara anlatırdı. Ben de diyor orada başladım Abdülhamid Han aleyhinde konuşmaya. İleri geri konuştuktan sonra o yaşlı nurani zat, uzun boylu iri yarı zat bana döndü dedi ki oğlum dedi, Sen imanlı birisine, inançlı birisine benziyorsun. Sakın bir daha böyle yapma. Abdülhamid Han aleyhinde böyle ileri geri konuşma. O var ya veli bir zattır diyerekten kendisine karşılık verdiğini, uyardığını söylüyor. Tabii ya merhum Mahmud Allahverdi abi o konuda pek o kadar taviz vermez. O konuda gayet ısrarlıdır. Hayır dedim diyor. Böyle bir durum değil. Aynen bugün de ayna oynandığı gibi oyun. Bizim bu memleketimizi bu hale getiren o değil mi? İstibdat yapan o değil mi? Bütün bunlara kulak tıkayan o değil mi? Diyerekten adeta piyasada gezmiş olan ki o zamanda da o zamanda da yani ki bu bin dokuz yüz elli yıllarında olan bir olay. O zamanda da tabii şimdiki gibi internet olayı yok, haber olayı yok, T V olayı yok. Ondan dolayı kulaktan duyma olaylar ağır basmış oluyor. Özellikle okulda maalesef dengesiz, istikametsiz öğretmenlerin hareketi toplumda bu olumsuzluğu oluşturmuş oluyor. Bu üzerine ben böyle konuşunca o zat dedi ki bak oğlum ben sana bir şey anlatayım. Bu anlatacağım şey bir iddiadan ibaret değil. Bizzat kendimin yaşamış olduğum, kendimin şahit olmuş olduğum bir olay yavrum dedi diyor. Bunun üzerine ben diyor kendi yaşadığım, şahit olduğum olay deyince ona dikkat kesildim. Ve başladım onu dinlemeye. O zat bana şunu söyledi. Buradan iktibasla size arz edeyim. Ben Osmanlı Devleti'nin başşehri İstanbul'da doğdum. Babam memuriyeti sebebiyle orada görevli bulunuyordu. Ne var ki geçirdiğim bir hastalık sonucu dilim tutulmuştu. Konuşamıyor, lal olmuş. Konuşma yeteneğimi kaybetmiştim. Sekiz yaşına kadar dilsiz halim devam etti. Hiç konuşamıyor, el kol işaretiyle maksadımı anlatmaya çalışıyordum. Babam buna çok üzülüyor, ne yapacağını bilemez halde bulunuyordu. Gitmedik doktor da hoca da bırakmadı. Ama hiçbiri fayda vermedi. Her yere beni götürdü ama tedavisi mümkün değildi. Bunun üzerine tabii ki bu çevreye duyuldu, akrabalarımıza duyuldu, komşularımıza duyuldu. Bunun üzerine komşumuzun birisi dedi ki, Osmanlı sultanlarında yedi evliya gücü var. Aynen bunu rahmetli merhum Dursun abi ifade etmişti. Osmanlı sultanlarında yedi evliya gücü kuvveti var. Onun için istersen gel bunu Abdülhamid Han Hazretleri ile görüştür. İnşallah belki bir şifa olur düşüncesi. Fakat diyor babam düşündü. Bir Abdülhamid kim, biz kim? Nasıl ondan bir araya gelelim? Hiç bu mümkün mü? İmkanı yok diye şaşkın bir vaziyette ne yapacağını şaşırmıştı. Ama yine de ümidini yitirmedi ve benim elimden tutaraktan bir gün Abdülhamid'in geçeceği yolda büyük bir izdiham, kalabalık içerisinde insanların olduğu bir ortamda biz de geri taraftayız. Abdülhamid Han Hazretleri sağ tarafımızdan aşağıya doğru, sol tarafımıza doğru giderken birdenbire aynen bizim bulunduğumuz noktadaki hizaya gelince durdu dedi diyor. Bir durunca o sırada Abdülhamid Han Hazretleri faytondan başını çıkartaraktan beyefendi çocuğunu buraya getir, çocuğu deyince halk da şaşırdı. Herkes bu ne kimdir diyerekten gerisin geriye döndüler. Tabii babam da şaşırdı. Birden adeta kanal açılmış, yol açılmış gibi önümüz tamamen açıldı. Böyle bir heyecanlı, şaşkın bir vaziyette iken babam tabii ki benim elimden tutaraktan beni sultanın yanına getirdi. Benle Abdül, Abdülhamid Han Hazretleri karşı karşıyayız. Sultan yanaklarımı okşadı, başımı saçlarımı okşadı ve bana adeta bir şeyler okuyor gibi bir hal içerisine girmişti. Ve bu işlemi tabiri caizse yaptıktan sonra bana dön- dönerekten Abdülhamid Han Hazretleri dedi ki, evladım beni tanıyor musun? Ben kimim dedi. Ki ben sekiz yaşına kadar konuşamayan bir kimse iken birdenbire ilk defa hayret içerisinde dilim çözülmeye başlayaraktan efendim dedim, siz bizim padişahımız Abdülhamid Han Hazretlerisiniz. Tabii ya sekiz yaşına kadar hiç konuşamamış iken birdenbire konuşmuş olmam, bütün doktorların, hocaların hiçbir çare bulamamış olduğu bana bu cevabından dolayı babam birdenbire orada kendisini kaybetmiş bir vaziyette feryat ederekten Allah Allah diye feryat edip bağırmaya başladı. Ve bana döndü dedi ki, Mahmud merhum Mahmud Allahverdi abi diyor, bana döndü dedi ki işte bak evladım, ben bunu bir iddia olarak değil, yaşayan bir insan bu işin şahidi olarak ben sana anlatıyorum evladım. Dikkat et, onun aleyhinde, onun hakkında ileri geri konuşma diyerekten beni bu şekilde uyardı diyor. Ben de bu konuyu televizyonda anlatmıştım. Bu birinci hatıra olarak. İkinci yaşadığım bir hatıra ise o da bin dokuz yüz seksen dokuz yılında Yozgat Yerköy'de. Bizim Muhammed Fatih yeni dünyaya gelmişti. Birkaç haftalık. Eylül ayı içerisinde tabii bir yandan okullar açılıyor, bir yandan da soğuklar başlıyor. Dünyaya yeni misafirimiz, çocuğumuz gelmiş, aman üşümesin diye gittim odunculardan odun aldım. Ve bir at arabasına odunları yerleştirerekten İsa dayı adında kırk beş elli yaşlarında bir amca, elli yaşlarında bir amcanın, o civarda yaşlarında olan bir amcanın at arabasına koydum, eve getirdim. İkindi sonuydu. Sağ olsun öğrencilerimin de yardımıyla kısa bir süre içerisinde odunları yukarıya çıkarttık. Fakat baktım ki İsa dayı yorgun. Dedim ki İsa dayı, herhalde bugünün bir yorgunluğu var. Hanım da bir çay yaptı, çıkıp içelim mi diye İsa dayıya teklifte bulundum. O da sanki böyle bir teklifi bekliyormuş gibi olur dedi. Ve İsa dayı ile beraber eve çıktık. Sohbet sohbet derken konu Abdülhamid Han Hazretlerinden açıldı.
Bunun üzerine o İsa dayı, Yozgat Yerköylü olan o İsa dayı, Yerköy'ün bir köyünde bulunup oturmakta olan o İsa dayı, ben böyle Abdülhamid Han ile övgüyle bahsedince dedi hocam dedi sana bir hatıramı anlatayım dedi. Buyur İsa dayı, buyur anlat dedim. Ve dedi ki bizim köyde dedi birisi, ben ondan dinledim dedi. Onun söylediğini ben size aktarıyorum. Abdülhamid Han Hazretlerinin faytoncusu. Ben dedi ondan dinledim. Bir gece vakti, tahmini olarak iki sıralarında, iki civarında gece vakti faytoncu birdenbire Abdülhamid Han Hazretlerinden gelen bir haber ile hemen faytonu hazırla dedi bana diyor. Ve kısa süre içerisinde kendisi de hemen faytona bindi ve bana yol tarif etti. Falan yola gir ve çabuk diyor. Ben ısrarla atı adeta dört nala koşturaraktan falan sokağa gir, falan yere gir, filan yere devam et ve böyle diyor. Nereye gittiğimizi bilmiyorum, bana da söylemedi diyor. Fakat bir yandan giderken de diyor, bir yandan nereye gittiğimizi tahmin etmek için, araştırmak için sağa sola bakıyorum. Ve neredeyse yarım saat kadar böyle mahalle aralarından oradan oraya, oradan oraya giderekten diyor, neticede bir evin önüne geldik, bana dur dedi. Ve durdum. Ve bana arabadan in dedi. Ve ben arabadan indim. Kapıyı kır dedi. Hiç bilmediğim bir ev. Ve kapıyı kırdım. Ve kapıyı kırdım. İçeriye girdik ki eğer sürçülisan edersem affola. Yani olayı gerçeğiyle anlatmak için, onun bana aktardığını ben de size nakletmek için söylüyorum. İçeri girdik ki uygunsuz ve olumsuz durumda bir genç ile yaşlı bir kadın uygunsuz bir durum içerisinde içeride. Ve bana döndü dedi ki bu genci hallet. Ve neticede o genci o şekilde cezalandırdım ve ne olduğunu farkına varmadan gerisin geriye dışarıya çıktık. Ve faytona bindik. Yine bu sefer dönüyorum ama yine bakıyorum bu neyin nesidir? Ve kafamda tasarlıyorum bir an evvel sabah olsun da gideyim, bu öğreneyim bu neyin nesidir, bu olay neyin nesidir diye. Ve neticede ve neticede sabaha zor iple çektim diyor. Sabahleyin diyor, o geceleyin gidiş ve gelişte diyor, o görebildiğim, tanıyabildiğim, anlayabildiğim kadar yolları takip ederekten diyor, aynen o eve geldim diyor. Aynen kırılmış bir kapı, içeriye girdim diyor. İçeriye girdim ki ağlamakta olan bir yaşlı kadın. Bir yaşlı kadın. Dedim bacı hayrola ne oldu şöyle böyle sordum durumunu. Ve diyor olay böyle böyle. O genç oğlu, o yaşlı kadın onun annesi. Ve kadın dedi ki bu benim oğlum her gece içer gelir, beni döver, azarlar, elimde para ne varsa alır. Ve bu gece de geldi. Beni tehdit etti, azarladı, yalva ve para istedi yok. Ve bana tecavüz etmek istedi. Ağladım, yalvardım şöyle böyle.
Ve diyor dengesi yerinde değil. Ve dedim ki Allah rızası için bırak iki rekat namaz kılayım. Tabii içkinin de şeyiyle tamam dedi diyor. Ve diyor ben elimi kaldırdım. Ya Rabbi, bu zamanın velisi kim ise, bu zamanın sahibi kim ise onu benim imdadıma yetiştir ya Rabbi diyerekten namazımda dua ettim. Ondan sonra işte çocuk ve ondan sonra gördüğünüz ben diyor. Ve diyor Cenab-ı Hak diyor benim imdadıma bu zamanın diyor o velisini, o zatı benim imdadıma yetiştirdi diyor. Ve bu şekilde ben o İsa dayıdan bu hatırayı bizzat kendi ağzından köylerindeki o kişiden Abdülhamid Han ile beraber o bulunan o kişiden, olaya şahit olan o kişiden bunu bizzat dinlemiştim. Bir üçüncü hatırada şu şekilde, yani aslında Abdülhamid Han Hazretleri ile ilgili sadece maddi saltanat ciheti yok. Hakikaten maneviyat aleminin de sultanı, manevi canibin de bir sultanı olan bir şahsiyet. Bu konuda mesela çok özellikleri var da, mesela başının altında sürekli bir tuğla bulundurmuş olması, topraktan bir teyemmüm abdesti almak için. Yani yirmi dört saat içerisinde sürekli bir şekilde imzalanacak bir şey varsa abdestsiz olarak imzalamıyor. Abdest alma imkanı yoksa onunla teyemmüm ediyor. Onunla teyemmüm ediyor. Hiçbir şeye abdestsiz olaraktan imza atmıyor. Hatta Osmanlı sultanları içerisinde yeri gelmişken onu da ifade edeyim kısa ve öz. O yazdığım yazılarda da makalelerde var, ulaşabilirsiniz. Osmanlı sultanlarının birçok hikmete binaen şimdiki gibi imkan yok, araba yok, aynı şekilde uçak yok. Onun için birçoğu gitmemiştir hacca. Çünkü devlet boşluk kabul etmez. Ama Abdülhamid Han Hazretlerinin gizlice tebdili kıyafet ile gittiği, oradaki bir rehber aracılığıyla birçok yerleri ziyaret ettiği, çıkarken de o rehbere ücretle beraber bir mektup verip bunu krala vermesini söylediği anlatılır. O kişi neticede bunu krala veriyor imzalı mühürlü. Bu gelen rehberi ödüllendir diyor. Ayrıyeten o da ödüllendiriyor ve orada görmüş olduğu bazı eksiklikleri, yapılması gerekenleri o rehbere vermiş olduğu yazıda belirtmiş oluyor. Bir diğer kerametini şöyle arz edeyim. Yavuz Sultan Selim Han, Abdülhamid Han'ın dedeleri. Oranın hizmetçisi olan yirmi beş yıl orada hizmet eden bir zat. Hanımı hamile. Hanımı aşeriyor. Bir gün kendisinden bazı meyveler istiyor. Şunları şunları al diye. Adam bakıyor ki o maaşına göre onlar yetmez. Onları alması mümkün değil. O sırada bir sabah geliyor, Yavuz Sultan Selim Han'ın türbesini açıyor. Bir yandan temizliği yaparken bir yandan süpürgenin sapıyla da Yavuz Sultan Selim Han'ın türbesine vuruyor. Mübarek yahu diyor. Ben senin burada diyor yirmi beş yıl hizmetindeyim diyor. Bak diyor hanımım hamile, aş eriyor. Hanımıma bir şey bile alamıyorum, bir istediği meyveyi bile alamıyorum diyerekten sitem içerisinde bulunuyor.
Böyle bir sitem içerisinde ama süpürgenin sapıyla Abdülhamid Han Hazretleri'nin dedesi Yavuz Sultan Selim Han'ın sandukasına vuruyor. Ertesi gün oluyor. Saraydan bir görevli gelerekten bu şahsa, türbedara diyor ki seni Abdülhamid Han çağırıyor. Adam tabii ya etekleri tutuşmaya başlıyor. Ya benim gibi bir insanı Abdülhamid Han Hazretleri niye çağırsın, neden çağırsın, niye çağırsın ki? Ben ne yaptım diye adam bir yandan korkup telaş ile bir yandan da şaşkınlık ile Abdülhamid Han Hazretleri'nin huzuruna varıyor. Bu içeriye girince Abdülhamid Han Hazretleri de biraz da buna sitemli davranaraktan evladım diyor sen dün ne yaptın diyor. Efendim ben bir şey yapmadım masumca. Evladım diyor doğru söyle. Sen benim ecdadıma Yavuz Sultan Selim Han Hazretlerine diyor ne yaptın diyor. Ne ettin diyor, ne söyledin diyor. Efendim bir şey yapmadım diyor. Şimdi sanki orada hazırmış gibi ısrar ile bir şeyler yaptığını sö- söyleyince, söylemesini de isteyince o zat biraz korkuyla, biraz telaşla beraber anlatmaya başlıyor. Efendim diyor, ben diyor yirmi beş yıldır türbedarım diyor. Hanımım hamile diyor. Bazı meyveleri istedi diyor aş eridiğinden dolayı. Ben de onu alamadığımdan dolayı sabah geldim. Merhumun Yavuz Sultan Selim Han, ki Haşmetli Sultan, onun diyor sandukasına vuraraktan mübarek dedim. Bu durum böyle böyle. Peki evladım diyor ne yaptığının farkında mısın diyor. Hayır efendim diyor. Bak diyor sen öyle yaptın ama diyor benim o atam diyor sabaha kadar beni uyan, uyutmadı diyor. Kafama vura vura dedi diyor beni sabaha kadar uyutmadı diyor. Bak evladım dedi diyor. Bir sıkıntın olursa niye orada öyle yapıyorsun? Bir daha bundan sonra sıkıntı olursa yeni benim yanıma gel diyor. Ve onun maaşını Abdülhamid Han Hazretleri yükseltiyor. Ve ona bir kese altın veriyor. Ve onu memnun ederekten bir daha böyle yapma oğlum. Bir daha sıkılma, sıkıntı durumun olursa direktmen benim yanıma gel diyerekten ara, atası ile arasında geçen bu olayı da Abdülhamid Han Hazretleri böylece anlatmış, bu hatırayı nakletmiş oluyor. Evet, onun daha maddi olaraktan yaptıklarını söylemiyoruz. Yani hakikaten hastaneden okullara, sıbyan mekteplerine varıncaya kadar ve bugün harika olarak gördüğümüz Sayın Erdoğan'ın yaptığı şeylerin önemli bir kısmı Abdülhamid Han Hazretlerinin projeleri içerisindedir. Projeleri içerisindedir. Türkiye'nin her tarafında, Türkiye'nin her tarafında petrol kuyularının kazılmasında o önemli rol olmaktadır. Yani tarih onu gün be gün anlatıyor. Zaten maddi alanda birçok iş yapmış olan bu insan, bu şahsiyetin maneviyat aleminin gönüller sultanı olduğunun birçok bilgileri ve belgeleri vardır. Kıssadan hisse olaraktan bu üçünü size arz etmiş oldum. Ruhu şad olsun, ruhu için El Fatiha.